Sevgili izleyiciler, yayının başında da söylemiştim, hafta boyunca çok çalışıyoruz, Türkiye'nin dört bir yanındayız diye ve biz bu yayınımızda hisse tapular, daireler, lüks konutlar, malikaneler, her şey ama her şeye yer veriyoruz ve bir malikaneden bahsedeceğiz şimdi. Didim Akbük'te kocaman bir malikane ve iki tane olduğu için de çok özel fırsatla izleyicilerimizin olacak. Rıdvan Eş'in bu hafta Facebook sayfasında, yönetim kurulu başkanı firmanın Facebook sayfasında da bitirdiği artık e, bu muhteşem projeyi paylaştı. Benim sayfamda da Duygu Meltem Yalçınkaya'da da Rıdvan Eş'in de tüm detayları görebileceğiniz muhteşem bir malikane konuşacağız. Yasin hattımızda. Alo. Alo.
Duygu Hanım merhabalar.
Merhabalar, Didim Akbük'teyiz. Muhteşem bir malikaneden bahsediyoruz. Resimleri yüklediniz mi? Bitmiş, Rıdvan Eş'in paylaştı Facebook'ta.
Kesinlikle tamamen bitti. Şu an gelip hani oturmaya, yerleşmeye tamamen hazır bir proje.
Hı hı. Sevgili dostlar, Didim Akbük'te nasıl bir malikanemiz olacak çok merak ediyorum. Ee, bu şu anda benim Facebook sayfamda da, Duygu Meltem Yalçınkaya'da da, Rıdvan Eş'inde de yeni resimlerin hepsi var. Malikane bitti, muhteşem oldu. Beyaz ve golden uyumuyla inanılmaz güzel olmuş. Dün gördüm yeni resimleri. O yüzden hemen hatırlatıyorum. Rıdvan Eş'inin Facebook sayfasından e, Duygu Meltem Yalçınkaya'da resimleri yükleyelim arkadaşlar. Bir kısmı bende çünkü. Gerçekten müthiş bir lansman bu. Son iki malikane. Hemen devreden çıkıyorum. Yasin'e sözü bırakıyorum.
Duygu Hanım, tam da sizin bahsetmiş olduğunuz gibi şu an hem sizin hem de izleyicilerimizin merakını gidermek adına hani e, dilerseniz projemizin son halinden biraz bahsetmek istiyorum ki aslında projeyi sizler de çok çok yakından tanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, proje genel itibariyle gerek mimaride gerek estetikte gerek kalitede o kadar titizlik ve itinayla inşa edilmiş bir proje ki hani otuz üç otuz dört senelik bir firmanın numunelik bir projesi.
Hı hı.
Hani geriye kalanını siz düşünün diyoruz. Yanı sıra hani şöyle de e, iddialı bir şey söylüyoruz. Gelip beğenmeyeni hediye ediyoruz.
<laughs>
Hani geldik beğenmedik diyen olursa biz bu projeyi, hani biz bu malikaneyi hediye ediyoruz.
Süpermiş.
Hani e, o kadar iddialıyız, o kadar güzel, o kadar estetik.
Yasin, ben de iddialıyım valla. Gerçekten Rıdvan eşinin, eşin ailesinin eline sağlık. Muhteşem bir malikane olmuş. E, detaylı resimler Facebook sayfasında da var, Rıdvan eşinde ve eşin ailesine ait şirketler grubunda da var.
Kesinlikle.
Ama sevgili dostlarım, burası bakın muhteşem bir manzara. Denize dört yüz metre kocaman bir malikane. Ve bu malikaneden de iki tane var. Ve gerçekten de yurt dışından alım için beklediğimiz misafir sayımız da çok. Ama ben bu kadar büyük bir malikane istiyorum diyorsanız, bir dönüm bahçem olsun, Bir neredeyse olimpik bir havuzum olsun diyorsanız hakikaten bu fırsatı kaçırmamanız çok çok özel ve önemli. E, bin metrekare arsada bir e, malikaneden bahsediyoruz ve maalesef son iki. Başka yok. Başka bulamazsınız.
Kesinlikle. Hani Duygu Hanım, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi sadece iki tane. Hani numunelik dediğimiz zaman bundan yirmi tane yapmak e, kesinlikle çok anlamsız olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Numunelik dedik ve sadece iki tane inşa ettik. Ha bundan sonrasında bu iki tanesinden sonra tekrar böyle bir malikane inşa edilir mi?
Hı hı.
Sadece özel istek üzerine. İnanın hani bundan sonrasında böyle bir projeyi sadece özel istek üzerine inşa edebiliriz. O yüzden şu an bizi izleyen vatandaşlarımız bence hiç fırsat kaybetmeden, hiç zaman kaybetmeden ekranda görmüş oldukları numaraları ciddi anlamda aramaya başlasınlar ki hani böylesine büyük, böylesine lüks bir projeden e, yer sahibi olmak için zaman kaybetmesinler.
Hı hı hı. Hı hı.
Ben biraz projenin içeriğinden bahsetmek istiyorum. Şu an eminim bizleri izleyen hani bütün emlak turu izleyicileri projenin içeriğini merak ediyorlar.
Lütfen. Hı hı. Hı hı.
Toplamda bin metrekarelik bir alana kurulmuş bir proje. E, dört yüz metrekare kullanım alanı, yüz metrekareye yakın bir e, yüzme havuzu ki müstakil bir yüzme havuzu, sekiz yüz metrekarelik bir bahçesi var.
Hı hı. Hı hı. Şu anda Duygu Meltem Yalçınkaya ve Rıdvan Eşin'in Facebook sayfalarını da eklerseniz şu anda bitmiş malikane resimlerini de göreceksiniz.
Denize sadece dört yüz Kesinlikle.
Sevgili yönetmenimden de alt bantlarda rica ediyorum Facebook adresimi. Duygu Meltem Yalçınkaya'dan ve Rıdvan Eşin'den bize ulaşabilirler. Bitmiş resimleri de hemen izleyicilerimizle paylaşalım. Çünkü artık bir inşaat yok. Malikane bitti. Bitti ve yaşamaya hazır hale geldi. Biz montajı yetiştiremediğimiz için şu anda bu resimleri görüyoruz ama tesis bitti. Bitmiş görüntülerden biraz var mı sevgili yönetmenim? Çünkü evet, şu son görüntüler Rıdvan Eşin'de var çünkü.
Hani
Ee, biz de onları hemen Facebook sayfamızdan paylaşalım.
tamam, o şekilde yapalım. Hani sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bitmiş, tamamen kullanıma hazır. Şu an bizi izleyen vatandaşlarımızın gelip yerleşebileceği şekilde bir proje.
Hı hı.
İnanır mısınız? Bahçesine ekmiş olduğumuz çimlerimiz bile büyüdü.
Hı hı.
Hani e, cidden çok güzel.
Yok, muhteşem. Bakın şu anda biraz iç görüntüler var ki çok çok daha güzelleri de hazır.
Kesinlikle.
Malikane bittiği için ben büyük bir yaşam hak ediyorum. Çocuklarım, torunlarımla bu büyük malikanede yaşamak benim hakkım. Bunun için bu kadar çok çalıştım diyorsanız, havuzlu villanızda kendinize özel bir malikane istiyorsanız, kocaman bir dönüm arazi içine yapılmış çok dev bir malikane istiyorsanız hakikaten bu fırsatı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ama yanında ne hediye vereceksin malikanemizle birlikte?
Şimdi e, Duygu Hanım, e, sizlerin de bildiği üzere, yani herkesin bildiği üzere Babalar Günü'ne o kadar az bir zaman kaldı ki.
Hı hı. Şöyle güzel bir şey söyle, sevinelim Babalar Günü ile ilgili.
Kesinlikle hani bütün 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 babaların hayalidir ki e, Emekli olayım, bir sahil kasabasına yerleşeyim, balkonuma oturayım, denizimi izleyeyim, e, günün belli saatlerinde oltamı alayım, balık tutmaya gideyim e, veya torunlarımla, çocuklarımla havuzumun başında çok güzel, çok keyifli anlar yaşayayım.
Hı hı. Hı hı.
Hani inanın tam da bunun için inşa edilmiş bir projeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Çünkü dört yüz metrekare kullanım alanı olan, e, çocukların, torunların, herkesin yaşayabileceği, herkesin rahatlıkla sığabileceği dev bir proje.
Hı hı. Peki nasıl alacağız? Yasin'cim dakikalar geçiyor. Ne kazanıyor babalarımız? Öğrenmek istiyorum.
Bugünü özel, babalar gününü özel, yani yüzde beşlik bir indirim diyorum ki e, böylesine bir malikane, böylesine dev bir projede hani e, ciddi anlamda çok güzel bir rakam.
Hı hı. Malikane de çok, evet, yüzde beş de çok iyi bir rakam. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle çok güzel bir rakam ve inanın bunu hani e, normal şartlarda biliyorsunuz malikanelerimizde e, çok fazla indirime gitmiyoruz ve e, sadece babalar gününe özel.
O zaman hem Babalar Günü'nü kutlayalım hem bir yandan da Rıdvan eşini de hatta almak istiyorum sevgili yönetmenim.
Kesinlikle.
Bir yandan Yasin hattayken Rıdvan eşini de arayalım. Sevgili dostlarımız, Didim Akbük'teyiz. Yasin hattımızda gerçekten muhteşem bir malikane konuşuyoruz ve sizleri bir dönüm arazi içine inşa ettiğimiz, şu anda bitmiş olan hemen taşın hemen tapu dediğimiz malikane sahibi olmaya davet ediyoruz. dört yüz metrekare yaklaşık bahçemiz kaç metrekare şu anda?
sekiz yüz metrekarelik bir bahçemiz.
Villamız dört yüz. sekiz yüz metrekare bahçemiz, kocaman bir havuzumuz, muhteşem deniz manzaramız, dört yüz metre ötede kendimizin çok rahat çocuklarımızın spor yapabileceği, su sporlarından yararlanacağı bir plaj.
sekiz yüz metrekare.
Harika bir noktadayız. Didim Akbük ve Didim zaten yaşanası bir bölge. Sakindir, keyiflidir, oksijeni muhteşemdir. Didim Akbük'te yetmiş metre, yetmiş kilometre mavi bayraklı denizler var demiştik. Rıdvan eşinin de hem Babalar Günü'nü kutlayalım hem de sevgili dostlar Duygu Meltem Yalçınkaya Facebook'tan beni ekleyebiliyorsunuz. Rıdvan eşine de ulaşabilirsiniz. Rıdvan eşinin de bu yaptığı malikanenin bitmiş resimleri de güncel resimleri de sitede şu anda mevcut ve gerçekten alırken kazanacağımız çok güzel bir yaşamdan bahsediyoruz. yüzde beş dedi Yasin. Ee, bilmiyorum artık ben kabul edeyim mi bu yüzde beşi?
Yani bence kesinlikle kabul edilmesi gereken bir rakam diye düşünüyorum Duygu Hanım. Çünkü hani cidden dev bir projeden bahsediyoruz.
Bilemeyeceğim. Son yedi dakika bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim.
Yani e, cidden dev bir projeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Hani e, bir malikane olarak düşündüğümüz zaman yüzde beşlik oran cidden o kadar büyük bir oran ki e, yani bunda inanın Babalar Günü'ne özel yapmış olduğumuz bir lansman.
Hı hı.
Hani ben e, kısaca şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şu an bizi izleyen vatandaşlarımız ekranda görmüş oldukları numaralar arasında bizlerle irtibata geçsinler.
Hı hı.
Buyursun gelsinler. Hani e, keşke dememek için malikaneyi yerinde görsünler. İnanın ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaklar. E, hani projeyi gördüklerinde, yani projeyi gördüklerinde böylesine güzel bir bölgede, böylesine lüks bir projeyi gördüklerinde inanın hani e, Bu indirimlerin e, aslında çok çok daha yüksek bir indirim olduğunu kendileri de hani kendileri de bize e, bu konuda yardımcı olacaklar.
Kesinlikle sevgili dostlar, Didim Akbük bir cennet. İzmir'e gidersiniz. Buyurun, buyurun. Hı hı. Hı hı.
Hani cidden çok güzel bir proje, çok keyifli bir proje.
Hı hı.
Ben şu an bizi izleyen vatandaşlarımızın kesinlikle hani kesinlikle bize ulaşmalarını öneriyorum. Çünkü e, bundan üçüncüsü yok. İnanın üçüncüsü yok.
Yok sevgili dostlar, Didim Akbük'te malikane sahibi oluyoruz bu sefer. Gerçekten çok özel iki malikanede kendimize ait kocaman bir bahçe, kocaman bir havuz, dört yüz metrekare bir malikanede de e, banyomuz, salonumuz e, inanılmaz lüks dekore edildi. Bana ait olan Facebook sitesinde de Rıdvan eşine de ikimize de ulaşabilirsiniz. Bütün güncel resimleriyle bitmiş malikane resimlerini görüp bizlere de danışma hattımızdan sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır bir elli numaradan ulaşıp nasıl böyle bir malikane sahibi olabilirim öğrenmiş olacaksınız. yüzde beş indirim dedik Babalar Günü'ne özel. Didim Akbük'te sizleri yetmiş kilometre mavi bayraklı denize, havaya ve doğaya davet ettik. Bu kadar büyük bir malikane, çok rahat yürüyüş mesafesinde bakkalınız var, manavınız var. İnanılmaz şehir içinde bir yerden bahsediyoruz.
Halk pazarına üç dakikada gidebiliyorsunuz. Yürüyerek halk pazarına, hani semt pazarına üç dakikada gidebiliyorsunuz ki ee, ve cidden çok güzel bir atmosfer.
Hı hı.
Hani oradan almış olduğunuz bütün sebzeler, meyveler hepsi organik. Hani e, cidden çok keyifli bir atmosfer.
Hı hı.
Yani alışveriş merkezleri, eczaneler, postaneler, her şey ayağınızın dibinde. Balkonunuza çıktığınız zaman hani böyle e, deniz tamamen ayağınızın altında.
Hı hı.
E, yani proje o kadar güzel bir noktaya ve o kadar ince e, detaylara değinilerek o kadar estetik bir şekilde inşa edildi ki hani e, şu projeye e, şu anda bile bahçesine oturup hani projeyi izlemek bana cidden çok büyük bir keyif veriyor.
Hı hı.
Hani bir annenin yavrusu gibi diyebiliriz. Çünkü bu proje bizim ellerimizde e, büyüdü.
Çok emek var.
Yani çok ciddi emekler sarf edildi.
Çok doğru. Yani Rıdvan Eşin buraya çok küçük dairelerden çok fazla yapabilirdi. Ama
Yaklaşık on altı tane daire inşa edebileceğimiz bir alana sadece iki tane malikane inşa ettik ve yönetim kurulu başkanımız dedi ki ben hayalimdekini yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Hani buraya ticari amaçlı bir şey yapmayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ben hayalimdekini yapacağım. Gerçekten hayalimdekini yaptı ve mükemmel bir şey çıktı ortaya. Yani e, anlatacak aslında o kadar çok şey var ki ki bunun için zamanımız kısıtlı. Hani beş artı bir bir daire, beş tane banyo, beş tane la, e, lavabodan oluşan e, şöminesi olan yüz metrekare bahçesi, pardon yüz metrekare yüzme havuzu, sekiz yüz metrekare bahçesi, yani e, dev bir proje.
Hı hı.
Denize sadece dört yüz metre mesafedeyiz. İstediğimiz her şey elimizin altında. İnanın istediğimiz her şey elimizin altında. O sebepten ben şu an bizi izleyen vatandaşlarımızın hiç vakit kaybetmeden sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır bir elli numaradan, elli nolu numaradan bizlere ulaşıp e, hani bu projeden yerlerini ayırtmalarını inanın şiddetle öneriyorum. Gerçekten buraya geldiklerinde hani onlar da diyecekler yani bu proje çok şey hak ediyor. Cidden üzerinde çok büyük emekler sarf edilmiş. Hani hiç kaçırmak istemeyecekler, emin olun.
Sevgili izleyiciler, son dakikalarımız, kısa bir reklam arası isteyeceğim ama malikaneleri tanıyoruz. İki tane malikane sahibi olabileceğimiz Babalar Günü'ne özel yüzde beş indirimle dört yüz metrekare dev iki malikane, bir dönüm bahçe ve kendimize ait havuz, hatta muhafazakar bir aileysek yanımızda da çok büyük duvarlarla izole edilmiş bir malikane olduğu için çok rahat da hareket edebileceğimiz bir e, projeden bahsediyoruz. İki malikane var, muhteşem deniz manzaralı, şehrin içinde Didim Akbük'te, gerçekten e, halk pazarına, markete, manava, sahile çok yakın muhteşem iki malikane ve son iki dakikamız gerçekten çok özel bir fırsatla bugün sizlerin olacak. Rıdvan Eşin'den ya da benim Duygu Meltem Yalçınkaya'ya ait e, sosyal medyalardan da bize ulaşabilirsiniz. Bitmiş bir malikane konuşuyoruz. Bu çok özel ve önemli. E, dün paylaştı Rıdvan Eşin sosyal medyadan resimleri ve ben bayıldım, inanamadım. Bu kadar mı güzel olur? Çok emek verdi ama Allah emeklerinin karşılığında boşa çıkartmamış. Gerçekten çok güzel olmuş. Dolayısıyla da şu anda siteye benim de resimlerimi yüklüyorlardır. Duygu Meltem Yalçınkaya Facebook'tan ya da Rıdvan Eşin'in Facebook'undan da bitmiş malikanelere ulaşabilir. sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır bir elliden de ben çok beğendim bu malikaneleri istiyorum, nasıl alacağım diyebilirsiniz. Çünkü iki tane, üçüncü isteseniz yok ama ben bu kadar ayrıcalıklı bir yaşam istiyorum diyorsanız da hakikaten ekranda olmanız ve bizi takip etmeniz çok çok önemli. Çünkü bizim görevimiz sizlere cebiniz neye müsaitse o kalitelerde, o değişiklik, değişik statülerde yapı sunmak, emlak sunmak. Emlak turunun amacı bu. Tüm Avrupa ve Türkiye'deki izleyicilerimiz de malikane de talep ediyorlar bizden. yedi günlük hisse tapulu bir artı bir daire de talep ediyorlar. Görevimiz size bunları sunmak. Yasin'cim, bir veda cümlem var mı?
Bilhassa hani e, evlatlara hani e, evlatlara seslenmek istiyorum, çocuklara seslenmek istiyorum.
Hı hı.
Hani e, üzerimizde çok büyük emeği olan babalarımıza özel böylesine güzel bir proje alıp onları e, hani geriye kalan o emeklilik zamanlarında çok huzurlu bir yere davet edebilirler. Çok huzurlu bir e, bölgede yaşam sunabilirler ki biliyorsunuz Akbük de bunun için çok müsait bir bölge.
Hı hı.
İnanın emekliliğin en güzel tadını çıkartılabileceği, tatilin en güzel tadını çıkartılabileceği ve de son zamanlarda yatırımın en gözde noktalarından bir tanesi olan Didim Akbük'te bütün evlatlar ki e, babalarına böyle bir hediye için bence e, şimdiden ekranda görmüş oldukları numarayı aramaya başlasınlar.
Kesinlikle. Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Yasin'e. Sevgili dostlar, Emlak Turu olarak Didim Akbük'teydik. Sizleri malikane sahibi yapmak için çaba sarf ettik. Son iki malikane olduğunu hatırlatıyorum ve kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle olacağız sevgili dostlar.